Ortada bambaşka bir hakikat, bambaşka bir süreç var. Yürüyen, hepimizin desteklediği, ilerlemesi için, gelişmesi için, derinleşmesi için ve sonuç alması için elimizden gelen çabayı harcadığımız, neredeyse bütün Türkiye halklarının ekseriyetinin, yüzde yetmişinin başarılı olsun diye dua ettiği, başarılı olsun diye destek verdiği ama ne yazık ki tam da iktidarın bu çelişik politikaları nedeniyle bir taraftan Kürt sorununun demokratik çözümü için bazı adımlar atarken, bir süreç başlarken bir taraftan güvenlikçi politikaları devam ettirmesi nedeniyle, bir taraftan da güven arttırıcı adımları atmaması nedeniyle, bir taraftan süreç devam ederken ne yazık ki hiçbir gündelik hayatın içerisinde hiçbir değişime gitmemesi nedeniyle hala haksız hukuksuz tutuklamalardan tutalım da cezaevindeki rehine pozisyonunu Sayın Demirtaş, Sayın Figen Yüksekdağ, Kobani Kumpas davası, Sayın Osman Kavala ve diğer bütün gezi tutsakları açısından devam ettirmesi nedeniyle herkeste yine kayyum uygulamalarını devam ettirmesi nedeniyle herkeste koskoca bir güvensizlik duygusu var. Şimdi bu güvensizlik duygusunun üzerine bu Suriye tezkeresiyle deyim yerindeyse tüy dikilmiş olunuyor. Tuzu biberi olmuş oluyor. Bütün bu anlayışı, bütün bu çelişik durumları kabul etmenin mümkün olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi açık ve net söyleyelim. Türkiye bir yol ayrımındadır. Bölge politikasını barış ekseni üzerine mi kuracak? Dış politikasını halklarla eşit, özgür, demokratik bir ilişki eksenine mi oturtacak? Yoksa geçmişteki kodlarla, güvenlikçi perspektifle yine devam mı edecek? Ve her yere güvenlikçi perspektif nedeniyle müdahale etme hakkını kendisinde görecek ve bunun sonuçlarının gerçek anlamda halklar açısından yıkıcı sonuçlarının açığa çıkmasına mı neden olacak? Evet, temel mesele budur.